Aygaz Otogaz.
Meslek hayatıma 31 yıl kadar önce başladım. Türkiye'de dijital medya kavramı henüz oluşmamışken ben MyNet çatısı altında 2000 yılı Ocak ayında Türkiye'nin ilk dijital otomobil portalını kurdum. Ve otomotiv basınını dijitalle buluşturan ilk <laughs> temsilci olarak meslek hayatında böyle bir yola girdim. Bu yol beni tabii çeşitli dijital ve basılı otomobil dergilerinden sonra kendi şirketim Medicon Grup ve ilk göz ağrım Carmedya'yı, bir dijital otomobil dergisi olan Carmedya'yı doğurmama sebep oldu. Son derece keyif aldığım otomotiv sektöründe de tabii bu vesileyle 21 yılı aşkın süredir çeşitli mecralarda, özellikle de başta benim Carmedya.com ve Carmedya'nın dijital dergisinde olmak üzere çeşitli test sürüşleri, lansmanlar ve otomotiv haberleriyle iç içe meslek hayatımı sürdürüyorum ve son derece de keyif alıyorum. Direkt bir müşteri gözüyle, bir tüketici gözüyle sürüş izlenimi olarak karşılaştırma veya diğer bu segmentteki diğer araçları mesela bildiğimiz için en azından doğru yorumlama şeklinde yazılar yazıyoruz ve ben bunun adına sürüş izlenimi diyorum ki daha da yararlı olduğunu düşünüyorum satışla ilgili tüketicilere ulaşma noktasında. Bu süreçte tabii o kadar çok araç geliyor ki bunların arasında LPG'li araçlar da var. Fabrika çıkışlı LPG'li araçlarda en son hatırladığım kadarıyla Honda Civic kullanmıştım. LPG'yi artık pek çok markada da zaten görüyoruz. Hani Dacia'nın da bu şekilde yine LPG'li fabrika çıkışlı bir model olduğunu biliyorum. Zaman zaman denk geliyoruz. Keyifle sürüşünü gerçekleştirdiğimiz araçlar. Bu yönden biz LPG'ye çok da yabancı değiliz. Yani bence son derece isabetli bir karar. Çünkü hatırladığım kadarıyla ben tabii meslekte biraz eskiyim. Başta da bahsettiğim gibi. LPG Türkiye'ye giriş yaptığı zaman şimdi benim bildiğim her yerde ciddi bir dönüşüm başladı. O dönem çok fazla araç modeli yoktu ve tabii benzinli araçların da yakıtları çok yüksekti yine tüketimleri. İnsanlar yakıt tüketimlerinin ve yakıt fiyatlarının artmasıyla tabii çeşitli alternatifler aradılar. LPG de Türkiye'ye çok hızlı bir şekilde geldi ama denetimsiz geldi. O dönem hatırladığım kadarıyla hani LPG ile ilgili çok olumlu şeyler görmemize rağmen olumsuz yansımalar da gördük. Tabii bunun nedeni merdiven altı uygulamalardı. Sonrasında sıralı sistem LPG'lerle bu iş biraz bir iki kurumsal markanın devreye girmesiyle toparlanmaya başladı. Ama 2005'ten sonra ciddi anlamda bir kurumsallaşma ve denetime tabi tutulmaya başladı. Bu dönemde de artık LPG beklentisi o kadar yükseldi ki buna markalar kayıtsız kalamadılar. Tabii ülkemizdeki vergi sistemi ve yüksek fiyatlar ve maliyetler insanları tabii yeni arayışlara itmişken ve Türkiye'de ciddi bir, yani şu an benim bildiğim kadarıyla dizelin arkasında en çok satılan LPG'li araçlar yüzde olarak baktığınızda buna kayıtsız kalması zaten markaların düşünülemezdi. Türkiye şartlarında bazı markalar bunda başı çektiler ve buradaki boşluğu gördüler ve daha kurumsal bir yapıyla sunmaya başladılar bu otomobilleri. Bu nedenle ben markaların, daha doğrusu fabrika çıkışlı LPG sistemine sahip otomobilleri ben destekliyorum. Sayılarının da artmasını canı gönülden istiyorum. Şimdi tabii yani LPG nereden bakarsanız bakın şu an fosil yakıtlara göre oldukça çevreci özelliklere sahip. Zaten hani biz LPG'yi çok geç keşfettik diye düşünüyorum. Yani öncelikle LPG nedir'i bir açmaya çalışırsak, yani 1800 hatta yanlış hatırlamıyorsam 1810 yılında İngiltere'de başlayan ama otomobillerle buluşması fikri 1930'larda doğan ve petrolün yani likit petrol gazı olarak bilinen petrolün rafineride daha ayrıştırılırken ortaya çıkan ve damıtılma sistemiyle ortaya çıkan bir gazdan bahsediyoruz. Ama yani fosil yakıtların gelecekte sürdürülebilir olmadığını gördüğü için dünya LPG'ye doğru bir gidiş vardı ve daha verimli olduğunu hem yakıt tüketiminde hem fiyatlandırmada hem de araçların menzilinde ve aynı şekilde de daha sürdürülebilir olduğunu gördükleri bir LPG sistemi. Çevreyi de kirletmiyor. Şu an bildiğim kadarıyla yani bütün araştırmalarda ortaya koyuyor. En kirli, çevreyi en çok kirleten dizel partiküller nedeniyle. Zaten dizelin sürdürülebilirliği yok. Bugün Türkiye Avrupa'da en çok LPG'li aracın satıldığı ülke. Avrupa'da satılan, bu Avrupa İstatistik Kurumu'nun rakamları, Avrupa'da satılan her 3 LPG'li araçtan biri Türkiye'de satılmış. Türkiye'de böyle bir gerçek varken bu sistemde hala zaman zaman istemesek de merdiven altı sistemleri de görmemize rağmen markaların daha çok bu işe eğilmesi gerektiğine inancım var. Çünkü Türkiye'de böyle bir pazar var. Denetim altına alınması da gereken bir pazar var. Ve fosil yakıtlar da ortaya konan bütün araştırmalarda belirli bir ömre sahip ve hızla tüketiyoruz. Çevreyi de kirletiyoruz aynı zamanda. Şu anda hani Avrupa'da tabii dizeller yasaklanıyor ama yakın zamanda bu iş benzinlerin yasaklanmasına kadar gidecek. Belki yani Avrupa'daki bu rüzgarı da iyi okumak ve dizelleri ve benzinleri yavaş yavaş kaldırarak artık daha çevreci yakıtlara doğru gitmek mecburiyetinde olduğumuzu görüyorum. Bu nedenle de LPG'nin kullanımını da sonuna kadar destekliyorum ama tabii ki sertifikalı, düzgün denetimlere tabi tutulmuş ve de belirlenen aralıklarda kontrollerinin yapılması şartıyla. Biz tasarıma bakıyoruz önce veya araçtaki teknolojiye bakıyoruz. Ne bileyim araçta makyaj aynasına bakıyoruz ama bunlardan daha önemli ve sorumluluğumuzun olduğunu düşündüğüm çevre bilinci var. Ve tabii ki öncelikle çevreci yakıtları tercih etmek gerektiğine inanıyorum ve destekliyorum. Mutlaka standartlara uygun, kendi can güvenliğinizi ve beraber yolculuk yaptığınız insanların can güvenliğini ön planda tutacak şekilde bütün denetimlere, bakımlara, kontrollere ve araç muayenenizin zamanlarına uymanızı diliyorum. Çünkü bu işin şakası yok. Araçlarınızın tüm bakımının yapılması yetmez. Bütün sürüş hız, mesafe ve güvenlik kurallarına uymanız, emniyet kemerini kesinlikle takmanız çok önemli. Lütfen kurallara uyalım. Kendinizi düşünmüyorsanız bile diğer araçtakileri veya beraber yolculuk yaptığınız canları çok daha önemsemeniz ve bu yolculukta asla yalnız olmadığınızı fark etmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Güvenli yolculuklarda, güvenli günlerde görüşmek üzere. Güvenle kalın, sağlıkla kalın.
Aygaz Otogaz.